Kazmaların parçalayamayacağı kayaların arasından sigara kağıdı gibi ince nazik bir filiz çıkar. Allah'ın emriyle çıkar o kayaların arasından. Bu hadise kudretin parmağını inanmayanın gözüne sok. Bakarsınız koskoca kaya bir incir ağacı çıkmış. Sen evinde incir dikersin, baktığın halde bit. Bilmek başkadır aziz cemaat, düşünmek başka. Hepiniz bir gün öleceğini bilirsin. Fakat ölümü düşünemezsin. Düşünmezsiniz. Niçin? Cevabını kendiniz verin, ben vermeyeceğim. Efendim nasıl? Ha, hepiniz bir gün öleceğinizi bilirsiniz. Hep öleceksiniz. Ama niye ölümü düşünmezsiniz? Niçin? Cevabını verin. Efendim biz ara cevabını ara. Ben söylersem çıldırırsın. Yavaş yavaş bunun cevabını düşün, düşün, düşün. Bulduğun dakikada bambaşka adam olursun.